altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa iki yüz altmış iki Cevapları Anadol Yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altı. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa iki yüz altmış iki Cevapları Anadol Yayıncılık. Aşağıda verilen konu hakkındaki düşüncelerinizi sınıfta arkadaşlarınızla tartışınız. Uzun mesafelere elektrik enerjisinin iletilmesini sağlayan enerji nakil hatlarında kalın teller kullanılır. Sizce bu durumun sebebi nedir? Cevap, çünkü iletken telin cinsi değiştikçe elektriksel direnci de değişir. Kalın tel daha iyi iletir. Kalın telin direnci daha azdır. Kalın bir hortumdan daha çok su geçmesine benzetilebilir. İletken telin cinsi ampul parlaklığını etkiler mi? Cevap, telin kesit alanı, kalınlığı arttıkça ampulün parlaklığı aynı oranda artmaktadır. Farklı cins tellerin temas ettirilmesiyle ampul parlaklığının nasıl değiştiğini gözlemleyelim. Gözlem sonu. Çılarımızı aşağıdaki tabloya yazalım. Cevap, bir ampulü elimize alıp incelediğimizde ampulün içinde uzun, ince ve sarmal görünümlü bir telin olduğunu fark ederiz. Bu telin adı filamandır. Filamandan elektrik enerjisi geçtiğinde tel ısınıp akkor hale gelerek kızarır ve etrafını aydınlatır. Filamanın ince ve uzun yapılı olmasının sebebi direncini artırmaya yönelik bir uygulamadır. Bazı teller uzun ve ince yapıları sayesinde elektrik enerjisinin geçişine karşı daha fazla direnç gösterir. Gözlemleriniz sonucunda bir elektrik devresindeki ampulün parlaklığı ile iletken telin cinsi arasında nasıl bir ilişki vardır? Cevap, eğer elektrik devresi içerisinde pil sayısının sabit tutarak ampul sayısını arttırırsak, o zaman ampullerin parlaklığı düşer. Eğer bir elektrik devresi içerisinde pil sayısının sabit tutup ampul sayısını azaltırsak, bu defa ampullerin parlaklığı yükselir. Burada görmüş olduğu muz gibi ampul sayısı arttığı zaman bir elektrik devresi içerisinde parlaklığı düşüyor. Peki bu neden oluyor? Çünkü artık elektrik devresinde bulunan pil birden fazla lambaya enerji vermeye çalışmaktadır. O yüzden de enerjili lambalar arasında paylaşılır. Bu da parlaklığı önemli oranda azaltır. Aynı şekilde lambaları sayısını düşürdüğümüz zaman bu defa enerji lambalara daha çok gittiği için parlaklık artar. altı. Sınıf Anadol Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa iki yüz altmış iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.